Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir model göstereceğim. Bu modelden isterseniz bileklik, isterseniz kolye yapabilirsiniz. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Videolarımdan anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Geçen videomda da bahsetmiştim, sizlerin de istekleriniz var mı, neler yapmak istersiniz diye. Benden kolay e, takılar yapmamı istediniz. Bileklik ve kolye olarak. E, sizlere bugün gerçekten yapımı çok kolay bir e, bileklik modeli göstereceğim. Bu kolumda gördüğünüz, bunu takıya e, başlayan hemen hemen herkes yapabilir. Ve gayet şık duruyor. Burada da örnekleri var. Farklı kristalle yaptım. Doğal taşla yaptım. Burada da inci kullandım. Bugün de çek kristali kullanacağım. Hemen malzemelere geçelim. Boncuk ipi, boncuk iğnesi, kristal, sıfır on bir numara, kum boncuk ve aletlerimiz var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda kapamaya da ihtiyacımız var. Elinizde hangi tür kapama varsa onu kullanmak isterseniz o da olabilir. Ve halkalara da ihtiyacımız var. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. İğneme on bir tane boncuk taktım. Aşağı kadar indiriyorum. İçinden bir tur da dolaşabilirsiniz. Direkt düğüm de atabilirsiniz. İpin uzağından düğüm atıyoruz. Yani bildiğimiz düğüm aslında. Sadece e, araya girmesin diye bu şekilde bu şekilde yukarıda düğümlüyorum. Çektiğim zaman gördüğünüz gibi boncukların arasına giriyor. Düğümledikten sonra beş ya da altı tane ilerliyoruz. Sonra iğneme bir çek kristali, bir boncuk, bir çek kristali, bir boncuk ve bir çek kristali aldım. Dizilişi bu şekilde. Aşağı indiriyorum. İpin yönü burada. Ben tam tersinden giriyorum. Bu şekilde.
Bu şekilde oldu. Sonra yapmamız gereken iki tane ilerleyeceğiz. Yani bir çek kristalinden ve bir boncuktan da ilerliyoruz. Bu şekilde. Bir çek kristali, bir boncuk ve bir tane de çek kristali ilerliyorum. İlk başta böyle. İşimiz bu şekilde. İp buradan çıkmıştı. Sonra iğneme bir tane boncuk, bir çek kristali, bir boncuk, bir çek kristali ve bir boncuk aldım. Aşağı indiriyorum. İpin hemen ters yönünden giriyorum. Ve buradan bir ve iki, yani bir boncuktan ve bir çek kristalinden de ilerliyorum. İşimiz bu şekilde oldu. Ve tekrar iğneme bir kum boncuk, bir çek kristali, bir kum boncuk, bir çek kristali ve bir kum boncuk aldım. Aşağı indiriyorum. İpimiz burada. Hemen kristalin tersinden giriyorum. Oynatmamaya çalıştım daha rahat görebilmeniz için. Bu şekilde. Ve buradan boncuktan ve çek kristalinden de ilerliyorum. Boş olarak. Bu şekilde. Tekrar iğneme bir boncuk, bir çek kristali, bir boncuk, bir çek kristali ve bir boncuk aldım.
Ve ipimiz burada. Hemen tersinden gidiyorum kristalin. Bu şekilde. Ve buradan yukarıya doğru çıkacağım. Şöyle çevireyim. Daha rahat hem de görün. Boncuktan ve çek kristalinden de yukarıya doğru boş olarak ilerledim. Bu şekilde oldu. Tekrar bir boncuk, bir çek kristali, bir boncuk, bir çek kristali ve bir boncuk aldım. İpimiz burada. Tersten giriyorum. İşimiz bu şekilde. Sonra hemen bir tane kum boncuk ve bir çek kristalinden de boş olarak geçiyorum. Her zaman iki tane yukarıya e, çıkmayı unutmayın. Yani bir boncuktan, e, bir kum boncuktan ve bir kristalden. Ve tekrar bir tane boncuk, bir tane çek kristali, bir tane boncuk, bir çek kristali ve bir boncuk iğneme taktım. İpim yukarıda, tam tersten yani aşağıdan kristalden geçiyorum. Bu şekilde. Buradan boncuktan ve çek kristalinden de ilerliyorum. İşlem hep aynı. Hep aynı alacağız boncukları. Sadece bu ilk başta farklıydı. Bu şekilde hep ilerleyecek. Kolumda gördüğünüz gibi zikzak bir kavis de alıyor aynı zamanda. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar devam edin. Biliyorsunuz boncuk ve kristalden her zaman çıkıyoruz. Burada yapmamız gereken bir tane daha ilerlemek. Yani üç tane ilerlemiş oluyoruz. Yani boncuk, kristal ve boncuktan. Ve on tane boncuk alacağım.
İğneme on tane boncuk aldım. İlk başta biliyorsunuz on bir almıştım. Şimdi on tane aldım. Çünkü burada bir tanesi duruyor zaten. Hemen tersinden gireceğim. İp buradan çıktı ve buradan giriyorum. Ve bir halka oluşacak. Bu şekilde. Ve bu halkanın içinden bir kez daha dolaşabiliriz. Buradan aralardan dolaşacağım ve ipi herhangi bir yerde düğümleyeceğim. Buradan bir tane düğüm atabiliriz. Biraz daha ilerleyip bir tane daha düğüm atabiliriz. Bu şekilde ya da isterseniz kesebilirsiniz. Bu yüzüğü bilmeyenleriniz varsa halkaları açıp kapatmak için kullanılıyor. Bu şekilde araya girdiriyorsunuz ve böyle eşit bir şekilde açıyor. Aynı zamanda da eşit bir şekilde kapatabiliyorsunuz bununla. Ben bir tane daha halka takacağım. Ve şimdi tekrar kapatıyorum. Gördüğünüz gibi sıfır oldu. Bilekliğimi de bitirdim. Gayet şık oldu. Çok güzel duruyor gerçekten kolda. Hepiniz yapın, tavsiye ediyorum. Bu kadar kolay, kısa sürede yapılabilecek modeller hemen hemen az gibi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.